Bismillahirrahmanirrahim. Ve o kimseler ki kafir oldular ve bizim ayetlerimizi yalanladılar. Onlar ateş sahipleridir. Onlar o ateşte ebediyen kalıcılardır. Kimdir değerli kardeşlerim bu kafir olanlar? Bu ebediyen ateşte kalacaklar kimlerdir? Allahu Teala bu ayeti kerimede kimlerden bahsediyor değerli kardeşlerim? Evet değerli kardeşlerim, Allahu Teala bu ayeti kerimede göndermiş olduğu elçilerine tabi olmayanlardan, yani peygamberleri gönderdim ben size buyuruyor Allahu Teala, onlara tabi olun. Onların yanında kitaplar gönderdim, emir ve yasaklar gönderdim. O emir yasaklara uyun buyuruyor. Tevili olarak emir ve yasaklara uymayanlar, o elçilere tabi olmayanlar değerli kardeşlerim, onlar kafir oldular diyor.